Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu en son kırmızı çiftlik görevini bitirmiştik. Şimdi cadı görevini yapacağız. Şimdi önce Katan'dan başlıyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Normalde Katan'daki fanatikleri öldür diyor. Ama buna hiç gerek yok. Ufuk'a gideceğiz. Çünkü Ufuk'ta daha kolay buluyoruz. Uğraştırma. Ya bunların menzilini cidden düşürmüşler ya. Yani dibine sokuyorum hepsini, yok. Demek ki neymiş? Yani ben ben oynamam barbar. Açıkça söyleyeyim. Yeniçeri'den devam ya. Benim öz main class'ım Yeniçeri bu oyunda. Yıllardır her yerde Yeniçeri oynuyorum. Bunu alalım. Şimdi Rondo'ya gideceğiz. Fakat şöyle bir handikapımız var. Rondo'dan görevi alınca Ufuk'a gitmeyeceğiz. Rondo'daki fanatikleri keseceğiz. Teleport olurken bir sıkıntı yaşandı. Kayıt kapandı kendiliğinden. Çok garip. Neyse devam bakalım. Buradan bunu alıyoruz. Umarım başka bir sıkıntı çıkartmaz ya. Buradan yukarıya gideceğiz. Pembe orman. Sakura. Bu arada sorunuz varsa yorumlar kısmına beklerim. Ben bayılıyorum bu Rappelz'e ya. Bir şekilde yok, bırakmıyor peşimi.
Hemen bunu da verdik. Sonra bunu alalım. Nereye gideceğiz? Templar Headquarter'a. O da Luxy'de. O B S'ten devam edeceğim çünkü Nvidia Shadowplay'e güvenemedim. Teleport olurken falan. Ya kaydı kendim durdurdum. Ama bilmiyorum, güvenemedim. Bu ne, savaşçıyız, o yüzden savaşçı alalım. <coughs> O rondoya teleport olduğumda kaydı otomatik kapatması canımı sıktı benim. Bu görevde çukurlara gireceğiz. Çukurlara girince mob spam olacak. İnşallah. Hadi. Bazen uğraştırıyor ya. Ama bazen de eğlenceli. Hop, bir daha çıktı. Vız vız. Tabii işimiz kolay. Niye diye soru. Biz bu görevleri yetmiş levelde başlıyorduk. Şu sudaki fanatikleri öldürelim. Biz de bu, bu görevin olayı yetmiş level göreviydi adı. Adı yetmiş göreviydi. Görevin sonunda da doksan level oluyordu. Hey gidi günler işte. Ne yapacaksın? Yaşlanıyoruz ya. yetmiş levelken bu görevi yaptığımda kim bilir kaç yaşındaydım. Yani yaşım yedi falan da herhalde ya. yedi, sekiz. Şimdi geldik yirmi bir yirmi iki yaşımıza. Şaka gibi ya. yüz elli level abilerim yardım ediyordu yani. Dünyaya yazıyorduk. <laughs> yetmiş level görevine yardım edecek biri var mı diye geliyorlardı. Şimdi artık tek başımıza yapabiliyoruz. Şu üçü arasında git gel yapalım. Eski Rappelz bir başkaydı.
Ama şu anda da baktığın zaman ben o kadar alıştım ki hani başka bir M M O R P G oyununun yüzüne bakamıyorum. Niye abi? Bu beni bu bir tek bu sarıyor. Hani denedim. Yok yani. Olmuyor. Bir şekilde internette bir tane server'a denk geliyorum P V P. Ona başlıyorum, onu oynuyorum. Öyle seviyor beni ya Rappelz. LoL'ü bıraktım, bunu bırakamadım. <laughs> Şimdi görevi alalım. Şu en üste gideceğiz. Lan şu cadı bizi bayağı hırpalıyordu ya. Anca böyle pet falan varsa kesebiliyorduk. Gel bakalım. Bu cadıdan düşmüyordu sanırım boss kartı. Düşüyor, düşüyorsa da eğer değerli bir şeydi yani. Hop, görevi tamamladık. Bir de eskiden bosslar çok geç doğuyordu. Ve buna son, e, son vuruşu ve ilk vuruşu bizim yapmamız gerekiyordu. Yoksa bekle baba yarım saat doğmasını. <clears throat> Mini bosslar yarım saatte, büyük bosslar bir saatte doğuyordu. Devam edelim. Bu ne? Fil dişi kulesine mi yolladı? Aynen. Buradaki fanatikleri keselim. Ha. Güzel. <clears throat> Keşke buglanmasa ya.
Bu değil. Şu küçük fanatikler lazım. Bu kadar aşağıda da doğmaz. Kestiklerimizi bir daha keselim. İyi, güzel. Burada biter. Şuna basalım. Görevimizi teslim edelim. Ha yok, şuradakine vereceğiz. Burada N P C mi varmış? İşimize yarayanı alalım. Giyeceğimizden değil, maksat şov olsun. <laughs> Oo, bu ne? Ha yok, bu değilmiş, tamam. Katana bir daha geleceğiz de. Bu ne lan, bunlar niye dalmıyor? sekiz, altı. Devam. Şurada galiba hep aynı yerde çıkıyor bunlar ya. Burada çıkmaz. Sanırım yine buraya geliyorduk ve bir zindan açmak için görev yapıyorduk. Ama bayağı ileriki safhalarda. Sky Fortress görevi olması lazım. Bak, görev bitti. Devam. Bakalım. Heh. Tamam, bu görev. Of, of. Çakma Hector çıkacak şimdi. Veya ara ki bulasın. Heh, hadi bakalım. Yok. Aradığım bu değil.
Bu ne? Yok, bu da değil. Fake Hector'lar çıkıyor. Şurada bir spawn olması lazım ya. Kahraman Hector. Hadi. Heh, tamam gel. Güzel. Bunu kime bırakacağız ya? Buraya mı bırakıyoruz? Yok. Laxi'ye geri döneceğiz. Eğitmen Cena. Buraya da geleceğiz. Sakin. <laughs> Buraya da geleceğiz. Sakin ol. Buradan bu işimize yarar. Haydi bismillah. Evet. Geldik buraya. Şunu ki bu yüz sekiz levelde. Bu görev seksen bir levelde biz geliyorduk buraya. Dünyaya yazıyorduk. <laughs> Abi bunu kesecek var mı? Şimdi iyi izleyin. Sonra bu görevi teslim edince seksen birden doksan oluyorduk. Ey ey ey. Buraya bir daha çıkamıyoruz bu arada. Sadece bu görevlik çıkabiliyoruz. Bu da böyle bir bilgi. yüz sekiz levelli olarak kalsaydı kart düşürürdü. Bilgelikle max M P veriyor boss kartı.
Warrior ve cadı görevini de böylelikle bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde üçüncü kısma geçeceğiz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.